Çıkar beni buradan Sole. Çıkar beni. Ben annenim. Sana bir şey yapmayacağım.
Benim annem öldü. Sen onun ancak hayaleti ya da ruhu olabilirsin.
İstediğin gibi olsun ama çıkar beni buradan. Arabanın bagajındayım.
Anne, şu yaptıklarına bak anne. Şu yaptıklarına bak.
Soledad. Kızım. Sakın benden korkma. Ben senin annenim. Bana sarılmayacak mısın kızım? Hadi. Bana yardım et. Al şunu.
Ama bu teyzemin çantası.
Evet.
Bunlar ne böyle anne?
Kıyafetler ve teyzenin bazı değerli eşyaları. İyi ki komşular gelmeden önce saklamışım. Agustina dışında herkes her yeri karıştırdı. Ama ben hepsinden önce oradaydım. Agustina'ya bir hediye almalısın. Çok iyi davrandı. Ablandan bile daha iyi. O yokken işler hep sarpa sarıyordu. Şaşı kadının onun hakkında söylediklerini bir duysaydın. İyi ki geldin. Yolculuk beni perişan etti.
Burada mı kalacaksın?
Evet. Başka nereye gidebilirim? Of, şuna bak. Neden korktuğun şimdi anlaşıldı. Kaçak kuaför dükkanın duruyor mu?
Evet, geçimimi oradan sağlıyorum.
Burası misafir odası.
Evet öyle.
Yarın benim saçlarımı da yaparsın. Ha, bir de koyu renk bir gözlüğe ihtiyacım var. Bütün gün eve kapanmak istemiyorum. Dışarı çıkmam gerek. Burada beni kimse tanımıyor nasılsa. Köyde olsaydı kapının önüne bile çıkamazdım. Biraz hava almam lazım. Ah.
Peki çok kalacak mısın?
Hemen göndermek mi istiyorsun?
Hayır, sadece sordum.
Kalabildiğim kadar kalacağım. Senin için bir sakıncası yoksa tabii. Benden bıktığında söylersin. Dul bir kadının annesinden iyi arkadaşı olabilir mi? Ama tabii kendine başka birini bulmadıysa.
Hayır anne. Yine yalnız, her zamanki gibi.
Artık.